Selamünaleyküm değerli hayırseverlerimiz. Tebessüm Derneği olarak Afrika'nın Çad ülkesinde su kuyusu projesi kapsamında gerçekleşen tüm kuyularımızın açılışına gelmiş bulunmaktayız ve halen de açılışlara devam ediyoruz. Bugün çok önemli bir kuyudayız. Çünkü şehitlerimizin kuyusu Pençe Kilit Harekatı şehitlerimizin su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Bu kuyunun açılışı için yardımı dokunan öncelikle tüm herkese teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı iletiyoruz. Ki aynı zamanda burada bulunan kardeşlerimizin de sizlere teşekkürlerini ve şükranlarını iletiyorum. Ne mutlu ki Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan kardeşlerimiz şehadet şerbetini içmiştir. Rabbim kabul eylesin. Gerçekten bir taraftan çok gururluyum, bir taraftan da çok hüzünlüyüm. Bu gururu sizlerin vesilesiyle sizlerle aynı anda yaşıyorum çünkü buraya şehitlerimizin su kuyusunu getirdik, bu topraklara getirdik sizinle beraber. Bundan dolayı çok gururluyum. Üzünçlü olduğumda bu şehit kardeşlerimizin şehadet şerbetini beraber içemememizden dolayı, bundan dolayı da biraz işin açıkçası hüzünlüyüm. Değerli hayırseverlerimiz, sizlere biraz da bulunmuş olduğumuz bölge hakkında bilgi vermek istiyorum. Bilmiş olduğunuz üzere Afrika, Çad, Afrika toprakları arasında en büyük yüz ölçümüne sahip olan ülkelerden bir tanesi. Ve bu ülkede yaşayan insanların genel olaraktan ortak bir problemleri var. Su problemleri, temiz su bulamadıkları için insanlar çok ciddi şekilde rahatsızlıklar meydana geliyor ve hastalıklar meydana geliyor. Ve bu yüzden ölümler akabinde hemen izlemiş oluyor. Ne acı bir durum ama sizlerin vesilesiyle ve şehitlerimiz için aynı şekilde sizlerin vesilesiyle burada bulunan kardeşlerimizin hepsi bu sudan içtiği sürece hepsi şifa bulacak. Rabbim hepsine şifa versin. Hepsine bu su afiyet olsun. Ve değerli hayırseverlerimiz, biraz da size bulunduğumuz bölge hakkında bilgi vermek istiyorum. Lak bölgesindeyiz. Bol şehrine bağlı olan Dal köyündeyiz. Bu köyümüzde şu an 220 kişi yaşamakta ve 418 kilometre uzaklığa sahip başkent Encamine'ye çok çetin, çok çetrefilli bir yolculuk geçti. Elhamdülillah su kuyumuzun başına geldik ve artık açılışımızı gerçekleştireceğiz. Bu açılıştan önce bir dua edeceğiz. Duadan sonra besmele çekip kuyumuzun ilk açılışını gerçekleştireceğiz inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an kıymetli ve şehadet şerbetini içmiş olan tüm şehitlerimiz için hocamız bir dua edecek ve arkalarından bir Fatiha okumuş olacağız. Bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Amin.
İhdina sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim.
Amin.
Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amen Resulü men unzile ileyhi min rabbihi vel mu'minun.
Amin.
Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulihi.
Amin.
La nufarriku beyne ahadin min rusulihi. Kalu semina ve atana gufranaka Rabbena ve ileykel masir. La yukellifu Allahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kasabat ve aleyha ma iktasabat. Rabbena la tuâkhizna in nesina ev ahtana. Rabbena ve la tuhammil aleyna isran kema hamaltehu alel lezine min kablina. Rabbena ve la tuhammilna ma la taqate lena bih. Ve'fu anna ve'fu anna veğfir lena veğfir lena veğfir lena varhamna varhamna varhamna. Ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Amin. Kıymetli hayırseverlerimiz, inşallah şehitlerimizle birlikte Rabbim bizlere komşu eylemeyi nasip eylesin. Bismillahirrahmanirrahim. Komşu!